Sikimde doğru amına koyacağım ya.
Bir siktim doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta bir sikimde doğru gitsin ya.
Bağırma, vururum şu şekeri şimdi.
Sen onu yeteri kadar yaladıysan bir şeker daha gönderebilirim sana.
Oy.
Bir şeyde doğru gitsin ya.
Maşallah ya, eğimlere bak maşallah. Ay. Tamam. Semih tamam, hop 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 ağzına ver.
Ha siktir.
Böyle sol klik basacağım, sağ klik bas. Bak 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 bak. Hop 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 hop. Ağzına verdin tamam. Aa, aa. Hop hop hop. Ağzına verdin tamam.
Ne oluyor oğlum?
Kaybedeceksin. Siyah yap. Gözleri kahverengi yap. Tamam mı? Tam böyle Maltepe'de oturan, babamdan nefret ediyorum, intihar etmek istiyorum diyen ergen Kezban değil mi abi? Bak yemin ediyorum ya.
Abi Ne diyorsun ya?
Ölüyorum, anlasana.
Ne diyorsun ya?
Mansur Yavaş sana tweet... Ne? Hayır atmadı. Hayır atmadı. Şaka. Yalan, yalan söylüyorsunuz.
Masaya çık tepin istersen.
Doğru gitsin bu hayatta ya.
Erken çok acı çektim. Bence
Eyvallah. O duyguyu yansıtabildiysen ne mutlu bana.
Böyle imzasız bir reklama başka kimin cesareti var? Cesaretse dibine kadar.
No. No.
Aynen bak Bas kanka, E'ye bas.
Neyle ateş ediyor? Olmuyor.
F'ye bas.
Yani bu arkadaşı güven gerçekten suistimal ediliyor ya.
F'ye bas.
Ultini açıp doldurup.
Zaman zaman.
Surattan şişiyor. Bunu size yıllarca anlatamadım. Benim sadece suratım şişiyor.
Küstüm ben sana, işine bak videonu izle. Ya İsmail bir siktir git ya amına koyayım, bir donate'ını okumadık diye. Tamam özür dilerim, bir dahakine okuyacağım söz ya. Yazıp yazıp duruyor amına koyayım, küstüm sana, <laughs> işine bak videonu. <laughs> Tamam lan tamam İsmail ya. Salak.
Şişiyor. Kardeşim kilolu bir adamın vücudu böyle olur mu ya? Dün akşam çektim bunu.
Bir şey diyeceğim, ben bundan eğilerek geçerim ki. Tam oyun güzel bir oyun bu arada. Beyler kendinize iyi bakın. Bu kadar hayat yeter.
Aga be.
Başla deyince başlayacağım.
Sikerim ikisini.
<laughs>
İyisin iyi. Hop. Hop.
Oğlum buna ne takılmıştık biz de ya.
Lan?
O ses neydi lan?
O ses neydi?
Selma.
F'ye bas.
Chat bir se- O neydi chat?
Selma. Ne çok güzel sorum vardı ya.
Doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta kim de doğru gitsin ya.
Güzel. Ya Twitch adam bir at Allah aşkına, bir video at ya. At oğlum ya. Bak Allah aşkına sen ne zamandır video atmıyorsun? Bir hafta. Ondan önce bir hafta daha atmış. Ondan önce bir daha. Pardon. Ben izlemiyormuşum. <laughs> Özür dilerim yani. Bendeyim, sorun sende değilmiş aslında, biliyor musun? Ben sen atıyor musun da ben ya izlemiyormuşum yani. <laughs> O zaman elli yediyi de izleyek, seneye görüşürüz, hazır girmiş ki şuraya. Oğlum biz izlemiyormuşuz ki, adam çalışıyormuş yani.
Doğru süreye girip bir hazırlık yaptık burada ya. Efendim hoş geldiniz bugün. Lan Mert gülme, var mısın oğlum sen ya? Adam gülüyor ya.
Kankam bugün sponsorlu yayın. Ee, I R L bitince Conqueror's Blade'e geçeceğiz. Sonra da kapatacağız zaten yayını ama ayın kaçına kadardı lan? on beşine kadar yayın var. Pardon, on altısına kadar. Yani on beşi de yayın açacağız. Rasmas Boy Gırla yani. Bu aralar full yayındayız. yirmisine demedim. Yalan söylemeyin. yirmisine demedim. Demedim yirmisine. Klip, klip de alamıyorsunuz. Kanıtlayabilir misin? Kanıtlayabilir misin? Klip de alamıyorsun. Hadi. Ne oldu?
Yayın geçmişini izleyebiliyorlar.
Atabiliyor mu klip mlip? Ne oldu? E tamam atsın bana. Şu saatten şu saate desin. Ay, hallederiz onu. Ya bu aptal ne yapıyor kendine Allah aşkına? Bu tipe bak, bu ne yapıyor bu ya? Oğlum millet ağaç süsler, bu kendini süslemiş amına koyayım ya. <laughs> Bu ne yapıyor oğlum bu bile? Yılbaşı ağacı diye kendini mi süsledi amına koyayım?
İncinmezsin dedi.
Aa! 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 Ali! Ali kenetleme sıcak su getir Ali! Ali! Ali bana bir şey yapıyor!
Oğlum doksan dakika sonra tam tur atıyorsa dünyada, ayda hafif hafif yukarı çıkıyorsa
Bu da kendi etrafında dönüyor.
O zaman kamerayı ayın doksan dakika sonra varacağı yere çekerim.
Dönüyor ya bak bak bak. Buraya gelince şurası yaz oluyor. Bu da kendi etrafında dönüyor.
Altında dönerse de ayın önünde olmayacağı için göremez.
Eko var evet.
Güneş de öyle dönüyor.
Ananı sikeyim.
Bak, Mimar Sinan'ı çağıracaksın buraya, seni.
Bunlar benim en değer verdiklerim.
Mesela oğlunu alıyorlar böyle dağa kaldırıyorlar.
Vallahi adamın götünü kesin.
Ha öyle ha yani, öyle yani.
Tamam ama unutma o ne oluyor?
Ya baba o ne o?
Tamam ama
Amına koyayım mı dedi? <laughs> Adı neydi? Dobby miydi o? Yok Dobby değil bu, diğeri. Neydi bu şeyin adı ya? Dobby değil abi, Dobby değil ya bunlar. Oğlum bunlar Dobby değil. Dobby değil bu ya.
Unutma o ne oluyor?
Creature, Creature. Creature aynen Creature. Creature amına koyayım diyor. <laughs> Ben bu yüzden Türk rapperleri seviyorum işte.
Go for defuse, bro. Full defuse, go.
Helal.
Shut the fuck up, moron! I am playing, you're not playing man. Shut up man.
Get the fuck up. Neye bak? Yürü lan.
Moron, why you don't, why you talking bro?
Emre vur şunu lan.
Why are you running? Why are you running?
Güzel güzel kaçıyor da büyük ihtimalle mouse şöyle.
Buldum.
Aga. Aga.
Yani insanların da bir alınma olayı var yani, biliyor musun? İnsanlar bazen alınabiliyorlar yani, duyguları var yani bazı insanların. Sen de olmayabilir, taş kalplisin çünkü sen birazcık. Ama inşallah yarın bir gün senin de kalbin olduğunu hatırlarsan bir gün, o zaman Kırık Kalpler durağında inersin sen de benim yanıma.
Aga. Ya amına koyayım, bana nerede sekti ya? Bana nerede sekti ya yine? Sikeceğim ya.
Taş patlasa götümüze giriyor amına koyayım ya. Bu ne abi? <laughs> Yeter ya.
Çıktım Şarköy'ün yoluna, sıra sıra zeytinler.
Bu da kafayı yedi, yemin ediyorum var ya, bu da kafayı yedi.
Aa ananı Oğlum bu ne?
<laughs> Bu da kafayı yedi.
Lan uç... Oğlum kulağım kapandı lan. Aa. Lan basınç geldi lan.
Hadi bakalım.
Sana ne? Sonunu.
Benim kimden çeksek?
Uf.
Şundan da çekeyim de ne bileyim.
Abi aman diyeyim bak, çok çok sakat, çok sakat. Çok sakat duruyor. Abi çok abi aman diyeyim.
Kankam.
Dökülüyordu bu arada.
Bu ne yapıyor?
Yedim de.
Sen mi yedin? Çocuk eğilemiyor.
Ben aldım sizi.
Vallahi.
Oraya vurdum ultiyi, vurdum ultiyi.
Helal.
Abi. İndir onu, indir onu.
Geri gel bak, adamlar geliyor. Haydi bak gir o karambole.
Bir canım, bir canım.
Evet aynı şekilde ben.
Ok attı bana ya.
Tek yedim ben abi.
Duvarın dibine git.
Heh, tamam.
Yenge çifte basma artık, basma.
Evet, evet, evet.
Kamera izletti.
Evet.
Çenem ağrıdı, çenem ağrıdı.
Aynı şapka, aynı şapka, aynı şapka.
Ulan orospu çocuğu.
Aynı şapka.
Kamera dedi, kamera.
Lan ne çürüdü lan kafamda, ne çürüdü? Daha bu var, bunu takmıyorum bile. Orada bir tane daha var. İçeride üç tane daha var. Takmıyor. Hepsi aynı değil ki bunların. Hepsi aynı değil. Al bunu da böyle takarım. Böyle düz takarım. Çift şapka takacağım bu yaya.
Merve üç lira almış Tuğkan. Herkes senden bir şey destek, yardım ve bunu istiyor. Sen
Şapka atanımız yok ki şapkamız değişik. Şapka atanımız yok ki. Atın şapka. Donate değil, bana bundan sonra şapka atın o zaman.
Sadece mutlu huzurlu olmanı isteyeceğim. İyi yayınlar. Aga be.
Aga.
Instagram'ın ne?
Al salak kıramadı.
Ben artık.
İhtimalle mouse şöyle.
Günaydın.
Yusuf Kaşar. Yusuf Açar. Hacım çok teşekkür ederim. Hoş geldin. Yanlış okudum, kusura bakma.
Bak.
Ya niye böyle oldu bu oyun? Biz gittik ya, net gittik.
Oğlum böyle oyunlar oynarız lan aslında chat. Ne diyorsun?
Ananı avradını sikeyim ben sikeyim düşüyor. Yok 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 yok.
Abi eğer varsa bir lira bozum var mı abi?
Yok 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 oynamayın.
Oynamam oğlum, bu ne ya?
<laughs> Oynama abi, oynama.
Hadi bismillah.
O ne oğlum?
Boom headshot, boom headshot.
O ne O ne?
Boom headshot. Boom headshot.
Oha.
Deli midir nedir?
İlse yapıyorum ben, ilse. İlse, ilçeyse.
Çık dışarı sen çık. Tamam.
Ananı avradını. Of.
Bura. Bura. En güzel yer. Tıraş en güzel.
Hayat, kavga, dövüş, devam.
Oğlum bu çıldırdı mı? Bu manyadı mı? Bu kafayı mı yedi? Buna ne oluyor bu Pelin? Pelin'e ne oluyor ya? Pelin'e ne oluyor bu kafayı yedi bu kız ya. <laughs> Bu kız.
Yok lan peseden çok.
Geldik geldik binin.
Kafayı mı yedi ya? Çin açtı mı oldu Pelin? Of.
Herkes senden bir şey destek, yardım ve bunu istiyor. Senden sadece mutlu, huzurlu olmanı isteyeceğim.
Biz bunu izlemedik mi?
İyi yayınlar. Aga be. Merve Instagram'ın ne?
Biz bunu izle... Şapkayla geri aldım amına koyayım. Dur.
İlçeyse.
Çık dışarı sen çık.
Dur burası değil. Heh tamam. Adamı çıldırtıyorlar ya.
Neyse ben artık saldım ya. Ne, yani her yerden her türlü bir şekilde sallanıyor zaten. Ne yapayım arkadaşlar? Ne yapayım?
Bak bu oyunu ben kimseye yapmadım arkadaşlar. Yani yaptım da yayında fazla göstermiyorum bunu. İzleyin şimdi.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Yazık kafana.
Senin ananı
Ananı avradını.
Kaza. Trafik kazası. Yok. Katır tepti.
<laughs>
Oha, düşünsenize.
How? How? Are there this many of you right now?
Geliyor. Geliyor.
Düşünsenize. Kemal'in familyası.
Ha rakun, aynen rakun şakası aynen.
Dedim ama. Dedim ama dedim yani. Dedim geliyor. Çok belliydi ama chat. Çok belliydi yani. Link atsana. Twitch adamı bilmeyen varsa da yani kusura bakmasın. Twitch adam yazarsanız arkadaşlar ben linki kapattım da. Ee, Barış abi ne yapmış yine bakayım.